Merhabalar YouTube. Evet, e, Pharros, Doors of Pharros'dan devam ediyor olacağız. E, bir önceki videoda e, ben Vengarl'ı summonlamaya çalışmıştım. Fakat e, öğrendiğim kadarıyla Vengarl'ı şu an summonlayamıyormuşuz. Aslında summonlayabileceğimiz boss Nashandra boss'u değilmiş. E, ben orayı yanlış hatırlıyormuşum. Öyle bir <laughs> durum olmuş oldu. E, bu sol mu istiyordu? Evet, okey. Ee, <laughs> öyle yanlış bir durumumuz e, veya yanlış anlaşılmamız olmuş oldu. E, ama sıkıntı değil, zaten Tark'ı summonlamış olmamız yeterliydi. Şimdi Doors of Pharros'dayız. E, bura biraz özellikle e, Pharros' Lockstone açısından dert bir yer. Evet. Pat, pat, pat. Bu fillerden daha önce sadece bir tanesine denk gelmiştik. Belki hatırlarsınız. E, Estus Shard'ı aldığımız yerdeydi. No Man's Wharf'a giderken. Aslında bunlara savaşacağımız yer burası. Şimdi burada e, Pharros' Lockstone'larınızı kullanabileceğiniz birkaç farklı yer var. Öncelikle kullanmamanız gerekenlere <laughs> başlıyoruz. Burada kullanmayın. Karşı sadece bir tane düşman var. Herhangi bir şey düşürmüyor. E, bir önemi yok. Şuradan önce yukarı çıkıp yukarıdaki item'ımızı lootlayalım. Hop. Burada bolca, eğer hani videodan öncesinde kendiniz keşfetmeye çalışırsanız bolca şey olduğunu göreceksiniz. Pharros' Lockstone kullanabildiğiniz yer olduğunu göreceksiniz. Yine bu kapılarda kullanabiliyorsunuz. Buradan yine bir tane daha düşman çıkıyor elinde baltalı. Ee, bir de sanırım şu sol tarafta bir tane daha vardı. Orada da karşınıza fare çıkıyor. Burada belki kullanmanızın en çok işe yarayacağı yerlerden bir tanesi şurası olabilir. Burada sadece suyun içerisindeki ne kullanın. Bu kapının üç farklı açılışı var. Şu sağ tarafı, şu sol tarafı, bu ise aşağıya açıyor. Bize sadece aşağı tarafı açılması, daha doğrusu bizim için sadece aşağı tarafı açılması yeterli. Niye? Çünkü oradan yuvarlanarak içeri girebiliyoruz. Hatta yürüyerek de yine imkanımız var. Sol ve sağ üst kısmı açmasın bir şeyi ifade etmiyor. O yüzden oralara boş yere Pharros' Lockstone harcamayın. Burada Sentier's Spear'ı almış olduk. Sentier's Spear e, oyunun şurada giyebiliyorsam belki göstereyim. Giyebilirim zannetmiyorum. Evet. Oyunun çok keyifli ve e, güçlü e, mızraklarından bir tanesi. Yani o silahı kesinlikle alın derim. Özellikle New Game Plus'a e, gidip orada oyunu tekrar bitirecek arkadaşlar için güzel bir tercih olabilir. P V P'de oldukça tercih edildiğini biliyorum. Ee, öyle. Evet. Şimdi şu arkadaşı öldürelim. Bir tane daha geliyor olması lazım. Hop. Onu da öldürelim. Şimdi buradan yukarı çıkıyor olacağız. Sol taraftan gitmiyor olmamın bir sebebi var. Çünkü aşağıya düşüyor olacağım. Evet. Buradan bunları aldık. Ee, şimdi şu iki arkadaşı öldürmemiz lazım.
Şu anki damage'ımız e, oldukça yeterli bunları öldürmek için. Magic Stone düşürmek zorunda değiller. Yani bazen düşürdükleri oluyor. Yani bunu bir drop olarak düşünmeyin. Yani ben bunu öldürünce de bende de bu düşecek gibisinden. Beyefendi, siz saldıramıyorsunuz. Ben de öldüremiyorum. Saldırın artık. Evet. Açmanızın iyi olacağı e, Pharros' Lockstone bir tanesi bu. Buna kullanmanız durumunda aşağı düşün. Şu kapıyı açıyor olacaksınız. Buradan yukarı çıkacağız. Şimdi burada e, diğer bir önemli item Faintstone alıyor olacağız. Bu yine silahlarınıza basmakta kullanabileceğiniz bir item. E, bazı silahların özellikle e, daha sonra özellikle bazı silahlar için çok tercih edilen e, bir buff diyebilirim. Yani bir e, infusion diyebilirim. Aklınızda bulunsun. Burada alıcı alabileceğiniz en önemli iki item bunlardı. E, geri kalan başka hiçbir şey kullanmasanız da olur açıkçası. Şimdi buna bir backstab vuralım. Şu arkadaş ölsün. Sol taraftaki kapıyı açınca boş bir oda açılıyor. Sağ taraftaki kapıyı açınca taşlaşmış bir tane e, şu e, arkadaşlardan bir tanesine denk geliyorsunuz. O yüzden hiç açmanıza gerek yok. Bu tuzaklıdır. Hangi tuzağın çıkacağı tabii ki her zaman rastgele. Aklınızda bulunsun. Petrified Dragonborn'umuzu aldık. Bu ikisini de kullanmanıza gerek yok yani. Buradan devam ediyoruz. Ee, yine şimdi yere vurabileceğiniz bir tane e, şey alın derim. Nedir adı? Ee, kılıç alın derim. Veya silah. Gerçi pardon, orası burası değil. Ee, yanlış ifade ettim. Çok önemli değil. Burada hangi silah kullanması çok önemli değil. E, affedersiniz. Şöyle sağ taraftaki Pharros' Lockstone'u kullanmanız durumunda şuradaki e, açıklıktan bir tane tuzak çalışıyor ve karşıya disk e, fırlatıyor. Bunu kullanmanız durumunda bu tuzak aktive oluyor. E, tuzakları aktive etmenin hiçbir katkısı yok. E, hiç uğraşmayın. O yüzden bence onunla şu arkadaşı öldürelim. Liquor, e, bunu içtik. Yine bunlar aynı şekilde <laughs> buradaki ilgili tuzakları aktive ediyorlar. Burada koymanızı koymanızın belki iyi olacağı şu yerde olan e, mekanizma var. Buraya girdiğinizde şu arkadaşlar bir tanesine denk geliyor olacaksınız. Hop. Ha, bu yine tuzaklı. Large Titanite Shard'ımızı aldık. Buradan Magic Arrow'umuzu aldık. Devam ediyoruz. Sanırsam Scholar of the First'in olmayan versiyonda buradan bir de e, şu arkadaşların armor setini alıyorsunuz. Tam emin değilim ama. Şu, şunu lootlayalım.
Ee, yine buradaki şeyler şu arkadaşlar tuzakları aktive ediyor. Burada sadece ve sadece ortadakini de kullanın. Hani bu kapının yine alt kısmını açmamız yeterli. Sağ üst ve sol üst açmamıza gerek yok. Bu fil odasından dışarı çıkamayacaktır. O yüzden çok rahat bir şekilde eğer benim açmış şekilde açmışsanız vur kaç vur kaç yaparak kendisini öldürebilirsiniz. Geri kalan başka hiçbir yerde Pharros' Lockstone kullanmanıza gerek yok. Ee, hani bu bölge açısından konuşacak olursak. Hop. Şimdi bunda yani hele ki sanırsam bu bunda kullanmanın hiçbir mantığı yok. Çünkü şuradan sanırsam şurası veya şurası e, bir tane engel çıkartıyor ve engel çıktığı zaman buradan geri dönemiyorsunuz. Hani e, niye öyle bir Pharros' Lockstone kısmı var bilmiyorum. Şimdi burada Bonfire yakın. E, boss fight'a geçiyoruz. Oyunun biraz gıcık boss fight'larından bir tanesidir ama çok dert olacağını zannetmiyorum. İçeri girdikten sonra silahınızı bufflayabilirsiniz. E, boss fight hemen başlamaz. Boss şu yukarıda duran e, dev kuduz köpek <laughs> diyebilirim. Boss'u zor yapan şey veya biraz gıcık yapan şey şu e, yerdeki arkadaşlar. Bunlar e, siz boss fight'la savaşırken ara ara summonlanıyorlar ve e, hani hem boss'la hem de bunlarla ayrı ayrı uğraşmanız gerekiyor. Mümkünse şu an saldırmakta olduğum ayağına yakın bir yerden saldırmaya çalışın. Şuraya geriye gitmişse charge atacak demektir. Ee, ona hazırlıklı olun. Her zaman için roll atabileceğiniz bir miktarda staminanız kalsın. Yani şu an mesela canım biraz az. Geçip S kullanmaya harcadım o bulduğum vakti. Hop hop. Oo, bu kötü oldu. Üst üste yaparsa bunu biraz sıkıntı açıkçası. Yapacak galiba. Ee, bir büyümüzü bir deneyeyim bakayım ne kadar vuruyor. Evet, büyüler gayet iyi damage vuruyor açıkçası. Hop. Charge'ını çok delay atıyorsun. Oyunun bu arada yine kolay bosslarındandır. Hani e, çok rahat bir şekilde açıkçası bunu geçebileceğinizi düşünüyorum. Hele ki şu an mevcut build'ımızla. Şu çok nadir yaptığı bir şeydir. E, hani denk gelmeyebilirsiniz diye düşünüyorum. E, içerisinde durmamaya çalışın. Yani altında olduğunuz müddetçe bazen bu şekilde altına zehir veya ne bileyim damage vuran bir e, kusmuk <laughs> bırakabiliyor. E, şimdi şuradan geldik. Şu tarafa doğru ilerliyoruz.
Bir dakika, karşıda almadığım bir item var. Ben onu niye almamışım? Onu bir alıp ondan sonra gelelim. Kestiğim yaratıktan düştü, ondan lootlamayı mı unuttum acaba? Hop. Şimdi bu kapıyı açtığımızda alınabilen item'ı aldım diye hatırlıyorum. Hı hı, almamışım. Düşen item şey, e, kesmiş olduğum Flynn item'iymiş. O kapıyı açtığınızda Soul of a Brave Warrior e, item'ını alıyorsunuz. Şimdi boss kestikten sonra buraya geldiğimiz kapının sağ tarafında çok uzun bir da yuvarlak daire çizerek ilerleme ama sağ tarafında bir yer var. Bu, bu fareyi öldürmenize gerek yok. Kendisi bir Covenant temsilcisi. Covenant'ına katılarak e, ilerleyebilirsiniz. Size kalmış tamamen tercih meselesi. Ben katılmıyor olacağım. Sunlight Covenant'ından memnunum. E, o, oyunda Covenant'lara katılıyor olmanızın ne katkısı var diye merak ediyorsanız hani Dark Souls iki sayfasına bakın derim. E, çünkü bir sürü e, Covenant bulunmakta. Hani hangi Covenant'ın sizin için uygun olacağına siz karar verin. Covenant'larda aktiviteleri, yani yapmış olduğunuz aktivitelere bağlı olarak e, ödüller alıyorsunuz. E, hani oradan belki almak istediğiniz ödüller varsa gitmek istediğiniz bir yılda uygun. Ona göre ilgili Covenant'a geçip orada e, Covenant puanına kasabilirsiniz. Dark Souls ikinin ve üçün benim pek de beğenmediğim taraflarından bir tanesi bu. Şöyle ki iki ve üçte hani birinci oyundan farklı olarak e, Covenant'lardaki Covenant'lara ait achievement'ları tamamlamanız lazım ki oyunun bütün achievement'larını açabilirsiniz. Benim gibi biraz böyle manyaksanız işin e, biraz daha süreci olabiliyor. Ve Gavlan tekrar burada karşımızda. Gavlan'ın son geleceği yer burası olacak. Buradan başka bir yere gitmiyor kendisi. E, o yüzden kendinize satacak bir şeyleriniz varsa tekrar tekrar buraya gelip satabilirsiniz. Ben şu an inventory'de kesinlikle kullanmayacağım e, silahlardan kurtuluyor olacağım. Dediğim gibi daha yani burada eğer ki New Game Plus'a geçtiğinizde kullanmak istediğiniz silahlar vesaire varsa onları satmayın. Hani e, sonra <laughs> sattığınızda pişman olursunuz. Keşke satmasaydım falan dersiniz. Aklınızda olsun. E, hop hop hop. Şunlardan kurtulalım. Genelde sevdiğim kalkanları bırakıyorum. Biraz hoşuma gidiyor görünüşleri. O yüzden şey yapamayacağım. Ee, evet ha bunu, bunları almıştık. Bunları aldığımızı unuttum. Ee, şunların da gene özellikleri var. Onları gösteriyor olacağım. Ee, Manekini satabiliriz. Ee, şunu görmüşken hatırlatayım. Ee, Warlock Mask bir önceki videoda Fragrant Branch of Yore'la e, canlandırmamış olduğum son bir tane karakter kalmıştı. Ee, Shaded Woods kısmında. Ee, onu canlandırmanız durumunda bu Warlock Mask'ı alıyor olacaksınız. Ben Tark'tan almış olduğum Fragrant Branch of Yore'u başka bir yerde kullanabilmek için orada kullanmadım. Hani bu item'ın e, Önemi nedir? İşte şu an gördüğünüz gibi kazanmış olduğunuz, elde etmiş olduğunuz soul miktarını arttırıyor. Hani e, kullanmak isteyen arkadaşlar varsa kullanabilirler. E, ben biraz daha büyücülüğüme katkısı olması için şu an kullanmakta olduğum kafalı kullanıyor olacağım. O şeyi de bu yüzden açmamış oldum. Hani item nasıl gösterebiliyorum diye. Yani içinizde eğer açmak isteyen arkadaşlar varsa e, gidip orada veya kendi envanterlerinde yoksa ve bunu almak istiyorlarsa gidip e, ilgili karakterin kurtarabilirler. Ee, şimdi şurada bir tane şeyimiz var. Onu göstermek istiyorum. Ee, hop. Lion Mage Set. Bu bizim e, cast, yani bir büyüyü e, kullanma hızımızı arttırıyor. O yüzden e, bunlara geçiyoruz. Yani bir şey olarak, e, gear olarak. Bunlar kullanmakta olduğumuz büyüleri daha hızlı e, kullanmamızı sağlıyor olacaklar. Hani biraz daha gözle görülür e, bir hızlanma olduğunun eminim sizler de farkındasınızdır. Bir de aynı zamanda burada yüzüğümüz olduğu için artık büyülerimizi çok çok daha hızlı e, kullanabiliyoruz. Bonfire dinlenmemiş olmamın sebebi var. E, çok kısa bir yol gideceğimiz için Bonfire dinlenmedim. E, burada yere vurabileceğiniz, e, burası o yer açıkçası. Yere vurabileceğiniz bir e, silaha geçin. Çünkü şurada bir tane kertenkelemiz var. Onu öldürüp bu arkadaşı öldürmesi gerek yok. Hani kendisinin bir zararı yok. Orada tatlı tatlı duruyor. Şu e, düşman az önce yanından geçmiş olduğum o dar bölgeye gelmeden önce siz buraya gelin. Çünkü orada onunla savaşmak biraz işkence haline alabiliyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi buradan yukarı çıkıyor olacağız. Bir diğer bonfire'a gelmiş olduk bile. Ee, burada şunlar içerisinde olması lazım diye hatırlıyorum. Burada mıydı? Bir item'ımız var, onu alalım. Sonrasında dışarı çıkıp ee, şurada bonfire'ımızı yakalım. Evet. Şimdi yeni bir bölgeye geldik ama bu bölgeyi keşfetmeden önce elli bin soul'umuz var. O soul'ları harcamak istiyorum. Önce onlardan bir e, statlarımızı alalım. Sonra o bölgeye devam ederiz. Hop. Ee, öncelikle Intel'e otuz yaptım. Gayet yeterli oldu soul'lar. Burada tabii ki e, gideceğiniz build size kalmış. Hani ben dediğim gibi biraz hibrit bir build gidiyorum. Ee, hani eğer ki bu build biraz zorluyorsa sizleri veya damage'ınızı az buluyorsanız e, silah damage'ını arttırmak için Dexterity'ye verebilirsiniz. E, ha bu arada hatırladım. Silah demişken hatırladım. Şuradan şu <laughs> demircimize gidelim. Silah damage'ınızı arttırmak için Dexterity'ye verebilirsiniz. Büyü damage'ınızı arttırmak için sadece Intellect'ten gidip e, şu an Hex büyülerini bırakarak Intellect büyülere devam edebilirsiniz. Zaten birazdan Intellect büyüleri için özellikle yani Yani şu Homing Soul Mass gibi intellect endeksi büyüler için e, çok çok daha yüksek damage vurabildiğimiz e, bir e, asaya geçiyor olacağız. O da aklınıza bulunsun. Şimdi burada Reinforce Weapon diyerek gördüğünüzde şu an kendi kullanmakta olduğumuz asayı da upgrade edebiliyoruz. Ama ben öncesinde şu Wing Spear'ı upgrade ediyor olacağım. Yani ana silahımızı güçlendirmek için. E, Staff'ı upgrade etmek için Twinkling Titanite kullanmamız gerekiyor. E, aklınıza bulunsun. Şöyle ki bizde zaten bir miktar Twinkling Titanite var. E, fakat şimdi ben bu staff'ı upgrade etmekten önce burada alacağımız staff'ı upgrade etmeyi planlıyorum. Nedenini zaten staff asayı aldığımız zaman, staff <laughs> diye söylemeye alışmışım. Asayı aldığımız zaman görüyor ol-, olacaksınız. Şimdi hop. Önce şu arkadaşı öldüreceğiz. Arkadaşı öldürmeden e, itemları lootlamaya çalışmayın. Öldürüp o şekilde alın. Şimdi burada bizi en çok rahatsız edecek şey e, domuz olan N P C'ler var veya düşmanlar var. Onlardır. E, ve onlarla uğraşırken şu an kırmış olduğum bu yapıların üzerinde bulunan okçular bulunuyor. Zaten daha önceden benzer bir mekaniğe denk gelmiştik Lost Bastille'de. Burada yine benzer mekaniği var. Bunları kırıp e, üzerindeki düşmanları aşağıya düşürüp onları bir bir öldürüyor olacağız. Size ok atıldığını görürseniz de şu an ben atıldığını e, görüyorum e, veya duyabiliyorum. E, iki opsiyonunuz var. Birincisi şu tip bir yerin arkasına gelip saklanarak savaşabilirsiniz. Hop hop. Ölünüz efendim. Yani ikincisi görmezden gelip <laughs> savaşmaya devam edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şuradan evet. Bu evin içerisinde genelde bir tane düşman bulunuyor. Onu öldürelim. Sonrasında okçu arkadaşın yanına gidiyor olacağız. O yine bu kulenin üzerinde duruyor. Pıt. Dediğim gibi en büyük sıkıntı bu domuzlar olacaktır. Ee, hop. Onları öldürelim. Şimdi bir başka şeyi e, göstermek gerekirse dikkat edin. Aslında videonun başında şunu kullandığımda üç tane e, top çıkıyordu. Şu an dört tane çıkıyor. Homing Soul Mass e, ne kadar fazla intelli'ye sahipseniz o kadar e, top kullanan veya çıkartan bir e, mekanizmaya sahip. Şimdi burada atlamamız gereken yer şu kuyunun içerisi. Hızlı hızlı yürüyerek aşağı düşebilirsiniz. Ee, hani canınız full'e yakın olsa yeterlidir. Hani ölmezsiniz. Öyle o kadar yüksek damage yemiyorsunuz düştüğünüzde.
Şimdi bahsetmiş olduğum asayı almaya gidiyoruz. Şimdi bu e, bir mimik. Yani açmaya çalıştığınız zaman sizi yutar. <laughs> O yüzden yapacağımız şey şu. Öncelikle asamızı bufflayalım. Canımızı fullleyelim. Kendisine bir, iki, üç vurdum ve çekiliyorum. O ağzını açtıktan sonra eğer ki bu hızlı ileri fırlayışı harekete denk gelirsek kendisi bizi yutuyor olacak. Arkasından saldırmaya çalışmayın. Dark Souls ikinin hitboxlarından dolayı e, arkasında olduğunuz halde e, sizi yutabilir. Yani o güvenli bir bölge demek değil. Aklınızda bulunsun. Şimdi şurada e, şu ne diyeyim varilli ve kutulu bölgenin içerisinde e, Benhart'ı summonlayabiliyorsunuz. Benhart e, bizim Moonlight, e, Moonlight Greatsword'a sahip olan arkadaşımız. Kendisini biz summonlıyor olacağız. Çünkü ileride bir tane boss fight'a gidiyoruz ve kendi questline'ına devam edebilmek için tıpkı Lucatiel of Mira'da olduğu gibi kendisini üç farklı boss fight'ta summonlamamız ve o üç boss fight'ta da e, kendisini hayatta tutarak boss kesmemiz gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi buradan travel deyip öncesinde videoyu bitirmeden önce Demirci'nin oraya gidiyorum. Her iki asayı da mümkünse <laughs> maksimum upgrade etmeye çalışacağım. Ee, şimdi diğer asamızı şuraya takalım. Şimdi bu asayı kullanmak için zaten elli intellect'e ihtiyacımız var. Hani şu an kendisini kullanabilecek intellect miktarımız bile yok. elli intellect şartını unutmuşum. Reinforce etmek için neye ihtiyacımız olduğuna bakmak istiyorum. Burada Twinkling Titanite istiyor. Okey. elli intellect olması durumunda bu asayı kullanırsak e, hani özelliği nedir diye düşünen merak eden, o, merak eden oluyor olabilir. Intellect noktasında S scaling'i var. Yani bununla kullan, bunu kullanarak atmış olduğumuz her büyü e, oyunda vurabileceği maksimum damage'ı vurarak e, saldırıyor olacak, hasar veriyor olacak. O yüzden ilk başta bu e, şeyle ilerlerken daha sonrasında buna geçiyor olacağız ve oyunun ilerleyen noktalarına Twinkling Titanite satın alabileceğimiz, yani temin edebileceğimiz bir iki yer bulunuyor olacak. Dilerseniz işte bunu belirtmiş olmamın sebebi şu. E, ben tam emin olamamıştım Twinkling Titanite kullanmamız gerekiyor mu gerekmiyor mu diye. Çünkü büyücü oynayalı bayağı oldu. E, burada dilerseniz şu an kullanmakta olduğumuz asayı e, kullanmaya devam edebilirsiniz. Hani upgrade de buna, buna verip e, ya da diğer asaya geçip o asayla ilerleyebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. <clears throat> Eğer ki kullanmak istemiyorsanız Twinkling Titanite'ınızı saklayın derim diğer asa için. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.